İsmin ne? Beni duymadın mı?
Apollon'un rahiplerini öldürdü.
5 kıtada adam öldürdüm ama rahip öldürmedim.
Öyleyse adamlarını öldürdü. Güneş tanrısı intikamını alacak.
O halde ne bekliyor?
Doğru zamanın gelmesini.
Rahipleri öldü ve yardımcıları tutsak edildi. Sanırım Tanrım benden korkuyor.
Korkmak mı? Apollo güneşin efendisidir. Hiçbir şeyden korkmaz.
Nerede peki?
Sense sadece bir katilsin. Tanrılar hakkında bir şey bilmeni beklemiyorum.
Tanrılar hakkında rahiplerden çok şey biliyorum. Onları gördüm. Sen asilsin değil mi? Emir vermeye alışmışsın. Asil olmalısın. İsmin ne? Apollon'un hizmetçilerinin bile bir ismi vardır.
Briseis.
Korkuyor musun Briseis?
Korkmalı mıyım?